Herkese merhabalar. Muhteşem bir video ile sizlerleyiz arkadaşlar. Bu videomuzda efsane şeyler yapacağız. Çok güzel S G kasacağız. S G kasmakla kalmayacağız. Bunu nasıl yaptığımızı da göstereceğiz. Hem bilgi vereceğiz hem karakterimizi güçlendireceğiz. O yüzden videomuzu atlamadan izlemeyi unutmayın. Bir de şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Önceki videolara olan beğeniler ve yorumlar gerçekten çok fazla. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. O yüzden bu videomuzu da beğeni, yorum, beğendiyseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hype puanlarınızla da kanalımızı üst sıralara taşımayı unutmayın. Önceki videolarımız hype puanlarınızdan ve beğenilerinizden dolayı gerçekten üst sıralara çıkmış ve hiç alakası olmayan insanların önüne çıkmış videomuz. Hatta İngilizce bile yayınlanmış. Ben de şaşırdım. Discord'da resmini de paylaştık. Başka arkadaşlar da paylaşmış. Discord'umuza da gelebilirsiniz. Hemen abi. Bu arada elması nereden çekiyorsun, nereden ucuz alabilirsin diyen çok insanda gördüm. Abi sponsorumuz tabii ki şurada görüyorsunuz muhtemelen siz. Viora Game. Viora Game'den benim referansımla kayıt oluyorsunuz. Açıklamada referans linki var. Kayıt olduktan sonra buradan Legend Online'ı seçip G P ya da Oasis. G P'yi kullanmanızı tavsiye ederim. Çok daha ucuza geliyor. Buradan seçeceğiniz elmas seçeneğiyle direkt satın alabilirsiniz. Hatta şu anki kodumuz yüz beş. yüz beş koduyla beş yüz otuz liraya kadar düşüyor sanırım. beş yüz yirmi beş yüz otuz olabilir. Kaçırmayın. Bol bol çekiliş yapıyoruz. Geçen gün yaptığımız altmış K'lık elmas çekilişini kazananlar, kazananları da Discord'da açıkladık. Şimdiden başarılar. Şimdi abiler ablalar hemen oyunumuza geçelim. Önceliğimiz biliyorsunuz önceki bir önceki videoda e, gizli silah beş yıldız yapamamıştık. Şimdi bunu beş yıldız yapacağız. Önceliğimiz bu. Bu çok önemli. Nereden alacağınızın detaylarını da söylemiştim önceki videoda. Burada da göreceksiniz tabii ki. Çok detay inmeden bununla ilgili. Yatağın kılıcını her zaman kullanıyoruz. Diğer e, şeylere girmeye gerek yok. Bunun için de ilerleyen süreçlerde daha detaylı bir video gelecek zaten. Neden yatağın? Herkesin sorduğu soru bu. İşte büyücüye şu kasılır, büyü, savaşçıya bu kasılır. Alakası yok abi. Ne kasarsanız kasın yatağın. Bitti. Nokta. Tamamen şuradaki olasılıkla alakalı. Beğenileri, yorumları attıysanız şimdi bu yatağınımızı yapıyoruz. Abi yatağına gelelim. Burada kaç tane var? E, elli altmış tane falan istiyordu. Biz buradan kaç tane var elimizde? Var biraz elimizde sanırım. Bas on ve artık aya geçtik. Depoda ay olması lazım ve direkt S G'mizi verdi. Baksana abi. Çok etki ediyor ya. Gözünü sevdiğim bu yatağın var ya. En baba S G. Hani tılsım mılsım hikaye. O kadar diyeyim size. Göstereceğim zaten. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şunu bir alalım. Binekte açacağız. Binekte açacağız. Elmasımız yok ama binekte açacağız. Şimdi var mı burada ay may falan filan? Yok galiba herhalde ya. on tane var. on tane bir boka yaramaz. Os. Os. Onun da etkinliği gelecek. Şimdi Yatağan, yatağan, yatağan. on taneyi basa elli tane istiyor ama on tane var. Tamam. Şimdi var mı arıtmamız? dört yüz on üç tane de arıtmamız var. Bastık. Oh, S G geldi. Şimdi diyecek, şunu bilmeyenler şunu diyebilir. Lan ne S G verdi? yüz on yedi K S G veriyor yatağan. Hayır abi. Bak şimdi. Kaç ne kadar? bir milyon yüz on, bir milyon ne lan? on bir milyon üç yüz elli üç K S G'miz var. Kaldırıyorum. on milyon sekiz yüze düşüyor. Yani kaç veriyor lan? Hani beş yüz K falan S G veriyor arkadaşlar şu. Hani yüzdelik değer olduğu için. Bak yüzde üç yüz arttığı için. Burası direkt yüzde üç yüz arttırıyor. beş yıldız yaptığımızdan dolayı. Bunu da tak öyle yalandan. Bunları da önemli. Ayarlayacağım. Bunun etkinliği de gelecek. O zaman gelecek videosu. Şimdi kafanızı hiç karıştırmayayım onunla. Arkadaşlar tertemiz S G'mizi aldık. Sadece S G de değil. Saldırı, defans, sihirli saldırı, sihirli defans, nüfus, bloke, H P. Daha ne olsun anasını satayım. Bak kaç? dokuz yüz otuz yedi K'ydı, dokuz yüz otuz dokuz falan oldu. Tertemiz. Daha çok şey yapacağız. Hatta burada oha oha bak. Bunlar fazlalıkları da bu arada birleştirip e, onun üzerine tıkladığınızda direkt şey veriyor. Siz söyleyin. Şunu bir yapalım. Hatta göstereyim olan varsa. Hemen hemen şunları at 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 at. Yapıştır abi depoya. Bak yüz on altısı. Ayıramıyor muyuz lan onu? Ayır. Bunu ayıramıyoruz. Dur şöyle ayırabiliriz aslında. yüz. Ayır. Şunu depoya at. Ayır. Hiç böyle sevmiyorum süratların üzerimde kalmasını. Tamam. Aa, bak bu da var. Ayır. yüz tane. Depoda kalsın fazlalıklar abi. Aldık bunları. Bak şimdi hepsi var. Açtık hepsini zaten. Nerede? Tanrıça değil. Gizli silah. Yap. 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 Bak şimdi. Geldim. Tıkladım. on tane. Kutsal kalıp. on tane demeyin. Aa, böyle böyle birikiyor. Kolay da dolmuyor. O yüzden al yüz altmış altı tane. Yapıştır. Tertemiz S G. Bak şey tılsım mılsım çöp abi bunun yanında. Bunun yanında çöp. Bunun gibi S G veren bir yer yok. Çok ciddiyim. Tertemiz S G'mizi aldık. Şimdi yatağında beş yıldız olduğuna göre kafamız rahat yatağınla ilgili. Şimdi şeytan kıtası. Abi burada çok önemli bir nokta var şeytan kıtasında. Kesinlikle zaten gidebildiğiniz yere kadar şeytan kıtasında gidiyorsunuz. Bu arada yayınımızda korumamızı on bir yaptırdılar zorla. Yoksa ben videoya saklıyordum. Ama mecbur yayında ee, biraz şey yaptılar. Zorbaladılar on biri yap diye. Mecbur yaptık. Arkadaşlar her zaman gidebildiğiniz kata kadar gidin. Tıkandınız mı? Geçemiyor musunuz? Baskınları da bak ikiye geliyorsun. Deniz kristali yazan şunlara. üçte yok. dörde geliyorsun buna. Buna. altıya geliyorsun buna. Deniz kristallerinin büyük bosslarına baskın atacaksınız. Başka bir şeye değil. Görüyor musun? Hep atmışım. Bunu doldurmayın arkadaşlar. Şurası beş yüze beş yüz olmasın. Her saat yirmi tane gözyaşı eklenir diyor. Olmasın arkadaşlar. Burada hani beş yüz olduğu zaman her geçen saat zarar. Geri gel kalmanız demek. Hani bunun elmasla bir alakası yok. Bunu sen takip edeceksin. Gerekirse evde değilsen pufini indir. Dona kasada olsa Buradan bunu yap. Kaçırma. Şimdi elimizdekileri basacağız. Buradan da anam mikrofon düşüyordu lan. Oy. Buradan da güzel S G yapacağız. Siz sıkılmayın diye baskınları ben videodan önce attım. Hani gereksiz saçma sapan böyle. Aa baskın attık. Aa baskın attık. <laughs> Videosu değil de. E daha önceden hazırladım baskınlarımdan. bin altı yüz otuz dört tane yeniliğe yapıştırdık. kırk altı seviye yaptık. Oh, bitti mi? Bitmedi. Aa, burada bunu mor da yapıyoruz. Morumuzu da yaptık. Mor bir yıldız kırk altı seviye oldu. kırk dokuzda bir yıldız daha atlatabileceğiz. Tabi, e, elimizde yok. Bunu nereden temizleyeceğiz? Onu da göstereyim. Asıl bak bundan sonraki tatlo çok çok önemli. Kaçırma. Gelişim hazinesiyle ben tılsımı almıyorum. İlk başta bir aldım kamillik yapıp. Bence almayın. Aa, buradan bunları alın. Gerçi bunun da etkinliği geliyor ama e, benim kırk dokuz yapmam muhtemelen yarın kırk dokuz yaparım. Bana bundan lazım olacak. Ben bundan şöyle şöyle nerede tanrıça? Abi şunları da bir yapıştır. Oh, çok az kaldı. Çok güzel. Yani kırk dokuz yaptım mı ben bunu iki yıldız yapacağım demek abi. Mis gibi aldık buradan da. Tertemiz. Hiçbir sıkıntımız, hiçbir problemimiz yok. İleriyi de düşünüp bunu kırk dokuza basabileceğim ben. kırk dokuzda bunu iki yıldız yapabileceğim artık. O yüzden şu an düşünmüyorum bile onu. Adamız yok. Aksesuarda ben hani saldırıya gidiyorum. kırk levelde. Sonur. Kız bu tanrıça aksesuarı var ya. Hani artı basıyor saldırı H P dört tane. Kara mağaradan. He. Onu kırkta mı şey veriyordu? Tamam tamam yazıyormuş burada, dön önüne. <laughs> Sonra soracak kırkta veriyormuş. Ee, ilk saldırımı ben her zaman kırklarım. Abi saldırı önemli. Kaçta? yirmi dörtte kaldı. kırk yapacağım. Sonra H P, sonra bunlar. Sonra tabii ki e, bunları yükselteceğiz. Tabii bunları buradan gelişmişten direkt yeşil yapabilirim. Elimde var mı? Var. Birleştirebilirim. Ama şu an yapmıyorum. Niye yapmıyorum? Gerek yok. Hiç önemli değil. Buradan öncelikle tabii ki bu şey, bu dünya işareti. Bunu ben beş yapacağım ilk. Lan neye tıkladık biz? Tamam, yenilik doğru ya. Bunu beş yapacağım. Sonra öbürlerine geçeceğim. Bunların da bak burada beş mi? Aynen. Full şeye basmayın. Tüm formasyon beş seviye olduğunda Tanrıça her savunma becerisi yüzde yirmi beş olasılıkla tüm kendi biriminin üzerindeki bir kat ateş azaltır diyor. Yani bunların hepsini beş yapacağız önceliğimiz. Sırayla gideceğiz. Bunu öyle bu, bunu kasıyoruz diye hepsini yapıştırmayın buna. Sırayla gidin. Okuyun. Evet. Şimdi bu arada bilmeyen, yeni başlayan çok arkadaş var oyuna. Vartune'den veya diğer yerlerden gelen dikkatlice izlesin arkadaşlar. Tanrıça önemli. Sıfır serisi de gelecek bu arada. Sıfır serisi derken hani ilk gün neler yapılır gibi. Bir şu ofis olaylarını halledeyim, bir rahatlayayım, çekeceğim. Rahat olun. Elmaslı elmassız da gelecek. Elmassız ilk gün ne yapılır? Sallıyorum. Öyle videolarda gelecek. Ay şimdi tanrıçamızı da hallettik. Ay dedik yala. <laughs> Theseus'umuz. Bunu ince ince kasıyoruz. Pek hani ezik kaldım biraz ama olsun. Ezikim. Deneme geçidi. Bunlar abi çok başka videolar. Bunlar bunları şimdi parça parça girmek istemiyorum. Çok önemli Kutsal Saray, deneme geçidi, bunlar var ya. Hani geri kalmadaki en büyük sebep arkadaşlar. Hani sırf bunlar yüzünden geri kalan oyuncular var. Öyle diyeyim. Elması boş verin. Girdabı soranlar var. Kısaca aktarayım. Arkadaşlar videosu gelecek diye mavi kata bile geçmedim. <laughs> Bu sefer hatırlıyorsanız önceki videolardan sadece turuncu katın videosunu görüyordunuz. Abi yeşilden maviye geçme. Sallıyorum. Al sana video. Nasıl yaparsın? Maviden mora geçme bir video. Mordan turuncuya geçme bir video. Ve turuncu da final. Hani böyle bir video içeriği sunmak istiyorum. Çünkü direkt her şeyin sonunu gösterince önce ileride sıkıntı yaşanıyor. Çünkü belli aralıklarda bosslar var. O bossların skill'leri, vuruşları, işte titan becerileri ona göre ayarlıyorsun. Hepsi farklı. Bu arada ben şimdi fark ettim. Yandan yüzüm kara buradan. Yüzüm karanlık çıkabilir. Ring light'ım bozuldu. O yüzden ışık açamıyorum. Biraz bir tarafım karanlık gözükebilir. Şimdi asıl mevzumuz. Aa dur lan şunu yapalım birlikte be. Bir, bir seviyede atlat. Herkes atlatıyor. Ben atlatmıyorum. Etkinlikte etkinlik. Bunu size yapmayın. Etkinliği gelecek beş yüz beş yüz basma. Bok atlatırım. Yok yok. Yani böyle kalsın. Abi yok be. Yayında bunların hepsini de çektirdiler bana zorla. Vallahi yayındakilerin suçu. <laughs> Yayına gelip beni desteklemeyi, korumayı unutmayın. Zorbalanıyoruz yayınlarda anasını satayım. Bu arada videoları hani biliyorsunuz ben direkt bodoslama böyle şunu yapacağız, bunu yapacağız, şöyle yapacağız diye anlatıyorum. Biraz da muhabbete girelim mi videolarda? Ne dersiniz? Muhabbet edelim mi yani? seksen, onu da yorumlarda belirtin. seksen üç tane tatto damga taşımız var. Binek de açacağız bu arada. Hatta tatto damga taşına geçmeden şuradan ben bir tane nadirim vardı. Buradan bir nadir bitmiş biri. İki nadir. Aa, iki tane açayım mı lan? Bağlım kalmayacak ama. Dur bakalım. Hadi abi. Bu ne? Binek açıyoruz. Şimdi burada bu maymun var. Bunu almayı deneyeceğim. Burada iki yüzlük var. Burada da ellilik var. Hadi bismillah. Çıkmadı bir bok galiba. Evet. Bir anahtar çöp oldu. Hadi bir daha çıkmadı galiba. Çıkmadı. İki anahtar çöp oldu. Yapma. Daha bir tane çıkardık. Gidip de elliliği mi çıkardın? Am ya ama ayıp değil mi ya? Ha, gitti bir de iki yüzlük çıktı. Sıçayım bacağına, çıkmadı bu. Neyse daha fazla anahtar harcamayacağım. Çünkü bunları zaten aldık. Bir de normal açalım. Bak bundan güzel çıkacak. Ben hissediyorum. üç tane mi? Tek de üç tane. Düşük ikisi ama tek de üç tane ne lan? Oy, tek de üç binek. Bu arada söylemeyi unuttum. Yeni tagımız var. Arkadaşlar tagı da açıklama yazarım. İstediğiniz sunucuda kullanabilirsiniz. Artık resmi olarak Outlookers kanalının bir tagı var. Alan hesapları meslekli mesleksiz Titanlı bilmem neyli, intikamcılı. İsteyen herkes kullanabilir. Hiç problem değil. Hatta kullananlar Discord'dan, Discord'da özel perm oluşturduk. Kullananlar bize ulaşsın. O permi de verelim. Bunun şerefine sıçarım elmasına deyip bir, bir tane daha açıyoruz. Hadi bakayım. Bir tane. dört yüzlük bir tane daha. Oy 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 oy. <laughs> Akıyor mübarek. Tertemiz. Vallahi billahi. Abi ne bine kaldık. Aa, varmış bu. Ne bine kaldık be. <laughs> Tertemiz. O üç tane de şey de olaydı. Bak üç tane çıkan var ya, onlar da iki yüz üç yüz falan olsa da anasını bellerdik ortalığın. Yemin <laughs> ediyorum rekordu. Bu arada bir damgamı kırmızıladım. Üşendiğim için bunu yapamıyorum. Ve içlerine bakın arkadaşlar. Taş takmıyorum. Şuraya bak. Taş yok mu? Al taşa bak. Nitelik. Abi taşlara bak. Yani iki yüz yetmiş üç, üç yüz yirmi dört, yirmi yedi, yüz sekiz, beş. Hani vallahi işte şuraya bak. Sen onu boş ver. Şu niteliklere bak. kırk beş tane beş seviye takmıyorum. Üşeniyorum abi. Ya üşenmek de demeyeyim, vakit yok ya. Şeyim öyle kandırıyoruz kendimizi. Yine moralim bozuldu. Neyse. Kahvemizden bir yudum alalım. Ben hala ağrı kesici içeceğim. Yine içmeyi unuttum. Şimdi pahalı elmasımız bittiğine göre asıl önemli noktaya geliyoruz. Tatto damga taşı. Bu arada daha bunları da basmadım. Buralar böyle duruyor ama yapacak bir şey yok. Halledeceğiz. Şimdi arkadaşlar elimizde seksen üç tane var. Önceliğim bunu benim fullemeye çalışmak. Sonra bu, sonra bu, sonra böyle gideceğiz. Elimizdeki malzemeye göre. Oğlum bak ben bunda hep şanslıydım. Hep çok güzel geldi. İnşallah burada da hep şanslı olurum. Bunu fullleyeyim. Çok korkuyorum ben bundan. Vallahi billahi çok sıkıntı ya. Bak moralim bozuldu şimdi benim yine. Her boka moralim bozu-, bozuluyor. Depresyonuma girdim. Ne oldu anasını satayım ya. Şimdi evet. Ee, bu arada şunu da ekleyeyim. Katıl butonundan bu sıralar çok fazla katılan arkadaşımız var. Aramıza hoş geldiniz hepiniz. Bunun da bilgisini verelim. Şimdi abi bak düşsün. Problem değil. Önemli olan yükselmesi şu an. Aynı yerde kalma işte. Bastık yine aynı yerde. Yine aynı yer. Oğlum niye yükselmiyor la bu? Aa düşüyor. Yükselmiyor. Oğlum şaka mı bu? Allah Allah. Oğlum on taneyi çöp ettik. Aynı yerdeyiz. Oğlum bundan bir şey var lan dur. üç üç buna basalım dur. Devam. Devam. Yüksel. Evet. Ya arkadaş kaç yüzde doksan şans. Nasıl başarı olmama ihtimali var ki? yüzde seksen. Güzel. Abi bu dönerse alacağım. Evet güç tamam bu böyle kalacak. Bu ne oğlum? Buna çok harcadık biz ya. iki, iki, on beş, on beş kere falan basarız. Bunu otuz kere. Abi ben buna takıldım. Buna tilt oldum. Bunu ne hayırdır lan sen? Trik. Bu gelmiş dokuza. Sen bunda hayırdır? Abi çıkmıyor. Heh, heh. Oğlum yüzde doksan şans var lan. Çıkacaksın tabii. Bunu da ilerletelim. Bas devam devam. Yükselecek o. Yükseleceksin. Devam devam. Durmayacağım. Artık güç gelirse duracağım. Gelirsin. Evet tamam. Tamam.
Abi bu çok sıkıntı çıkardı. on taneyi çöp ettirdi bize de. Hani şurada şu güzel level dokuza getirdik. Bu level yedi. Bu level sekiz sıkıntı, bunun bacağına sıçacağım ben. Bunun hesabını soracağım onun. Ama güzel geldi. Bak şu iyi. Şu çok iyi. Bunu ellemeyeceğim şu an. yüz elli tane yaptığım zaman buna gireceğim direkt hepsiyle. En az. Ondan sonra bunlara döneceğim. Önemli olan şu an, şu an demeyeyim de bunu fulllemek, çünkü çok istiyorlar. dört tane istiyorlar. Boru mu anasını? Güzel. Çok güzel saldırı aldık. dokuz yüz seksen dört K saldırımız oldu. Ee, bunu yükselteceğiz. Daha da yükselteceğiz. Tattolarımız hayvan gibi var. Şu an bassam mı tattoları bilemiyorum ki. Bak, bak be, bana inanmıyorlar. Terbiyesizler. Terbiyesizler. Benim şansım. <laughs> Videoda izleyelim şunu. <laughs> Evet yiyenler. Flagellum değil. <laughs> Ben değilim. Kimse inanmıyor lan benim çıkartacağıma. Vay anasını. İşte güven, aramızdaki güven <laughs> ilişkisi arkadaşlar. <laughs> Şuna bir sallamasyon bakalım, basalım. Bunu da izletecek değilim tabii size. Yani e, abi bunu böyle basacağınız. Bunu anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz. Evet, sonunda görüşürüz. Evet geldim. Bir iki tık bastık. Arada şansıyla biraz kapıştık. <laughs> Benim kediyle. Sonra da <laughs> oturdum. Evet arkadaşlar. Aa, burada binek daha varmış lan. Tabii ki var. Şimdi tattomuz... O ne lan? Tattomuzu da bitirdik. Abi tatto çok önemli. Arkadaşlar gerçekten çok önemli. Bunu nereden alıyoruz onu da göstereyim ki kafanızda soru işareti kalmasın. Bunu tabii ki sıcak etkinlikte gelen şans kart takasını alıyoruz. Başka hiçbir şey almayın. Bakın ben full çektim. Çekmişim. Buradan yok yıldızdır, canavar kalbidir, işte yıldız tozudur, yok sembiyozdur, yok rafinedir. Almayın. He, çok elmas yükleyenler bunu fuller, full çeker. Ondan sonra ben rafineyi tercih ettim. Buna evet etmedim abi, bunu kasarız her türlü, buluruz. Ama bu rafine önemli. Ama en önemlisi tatto. Buradan alacağınız tatto ile çok güzel saldırı kasabilirsiniz. Şuradan aldım. Rafineyi Allah bereket versin. Dur lan. Hayır. Geç. Heh. on bir milyon yedi yüz altmış bir yaptık. Çok güzel bence. Şu an kasabilir miyim? bir milyon, iki milyon, üç milyon, beş milyon. Kasarım S G. Hem elmasımız da var. Hem X P tasımımız da var. Ama bekliyorum. Neyi bekliyorum? Ana bunu değiştirebiliriz lan. Dur. Şu mavi tılsımları atalım. Açalım. Atalım ne? Bakalım ne gelecek. Şunu ölüm kitabı yaparsak oradan ekstra S G alırız. Bu arada beni biliyorsunuz abi. dört doluna iki ölüm. Ee, dün yayında D'nin çarına girdik. Onun çarı da tılsımlarını ayarladık yayında. Bak abi. Görüyor musun? İlk başta böyle olacak arkadaşlar. Sıçarım yeni ayına. İstemiyorum boş S G'yi. Boş S G olmasın. Şu an theseus da muhtemelen o yüzden S G'si böyle. theseus kesiyor. Normal <laughs> S G'si bu değil bu hayvanın. Ee, abi artıyı ben bastım. Direkt bastım. Basmamış biriktiriyor. Artı otuz altı yaptım. Gittim. Bunu çıkar. Bunu artı yirmi yediye bastım. Abi Sistem bu. İlk başta sistem bu. Yeni ay yapıp boş S G kasacağınıza böyle yapın, içinden geçin ortalığın. O kadar diyorum size. Benimki de aynısı olacak. Ben de öyle yapacağım. Farkındaysanız oraya doğru gidiyoruz. Bu gece, bu gece değil, siz bu videoyu biraz daha sonra izleyeceksiniz. üç tane daha turuncu açacağım ona göre. İşte buradan saldırırım. Defans çıkarsa ona basarım. E gerçi ölüm kitabı defans çıkarsa direkt saldırım zaten, bak abi bunun da trikleri var. Niye bu artı yirmi yedi? Yani bunları da ben detaylıca anlatacağım. Anlatıyorum da yayınlarda. Önemli çünkü abi. Şimdilik bu duruyor. Sonra bu geçecek. İçi dolacak. Yani olaylar bu aslında. Şimdi bir bakalım. Ee, defansımız defans. Ben yerlerini unut. Aha bulduk. Mavi defans çıkmamış. He ya, mavi defans çıkaydı iyi olurdu. Gerçi girdap videosu çekeceğim size. O girdap videosunda e, çıkartırız buradan, onu takarız. Öyle yaparız. Buradan da bir set etkisi alırım zarar. İçinden geçeriz ortalığın. Problem değil. Gerekirse bunu yeşil yaparım. O yapayım. Bak on bir milyon yedi yüz altmış bir düşsün S G'miz abi. Problem değil. Bak şimdi. Çok mu düşüyor lan? Aa, düşmedi çok. Blokemiz nerede? Bloke değil mi bu? Evet. Ölüm kitabı var mı? Var tabii ya. Abi mis gibi yüzde zarar yüzde on artar. Bu var ya yüzde on çok büyük bir rakam arkadaşlar. bir milyon vuruyorsanız yüz K demek lan. Hani az mı anasını satayım? Abi böyle kalacak. Mis gibi. Önemli olan S G değil arkadaşlar burada. Şu tılsımda aldığınız set etkisi ve kullandığınız tılsımlar. Burada yeni ay yapabilir miyim? Evet. Tılsımım da var. Elmasım da var. Çekerim alayını art şey yaparım, artı yirmi yedi yaparım. Hiç problem değil. Ama mevzu o değil. Mevzu en güçlü dört olmak değil. Burada doğru ilerlemek önemli olan. En büyük yapılan yanlışlardan bir tanesi, tılsımları görünce hepimiz, ben de dahil, Gollum gibi saldırıyoruz. Aa, bas bas. Abi öyle değil. Bekleyin, acele etmeyin. Tılsım zaten veriyor. Bak. Bak şimdi. Ana ooo, oo. <laughs> Beleş. En sevdiğimiz. En sevdiğimiz beleş. Dur şimdi bir dakika. Ne yapıyorum? Bak ne göster. Bak buradan beleş. Görüyor musun? yüz kırk iki. Bu gece üç tane daha turuncu tılsımı yapıştırıyoruz. Defans çıktı mı? Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Mis gibiyiz. Ne aldık biz oradan? Şunu, şunu da basalım beleş olanları. elli. Oh. Bunlar da full. Oo bak full. Bitti. kırk dokuz yaptım ki yapacağım da. Şu an bile yapar mıyım? Bence yaparım. Vallahi yaparım. Kazanımız da var. Ulan yapıyoruz lan. Hadi anasını satayım. bin beş yüz elmas harcayacağım. Şeytan kıtası. Yanlış, bunu siz yapmayın. <laughs> Bunu siz yapmayın arkadaşlar. Bunun kazanı var bu arada. Ben kazanlı yapıyorum. Haberiniz olsun. Var mı gözyaşı elimizde? Yok. İçinden geçmişiz gözyaşlarının. Yapacağım lan. Vallahi yapacağım, anasını satayım. Sıçarım. Neye veriyoruz elmas? beş yüz elmas bir şey mi lan? Abi her yeri bitirdiğim için baskın atacak buralar kalmadığı için. Abi hoppa yapıştır. Yapamayız lan bence. Ama ilerletiriz. Yapar mıyız? Durdurun, yapar mıyız yapamaz mıyız? Söyleyin lan. Hadi yorumlarda göreceğim. Hadi bak. iki iki. Şey olduğu için e, çift kazanç olduğu için üç kere alabiliyormuşuz bu arada. Çift kazancımız olduğu için e, çarpı iki yani çıkanın abi çok az veriyor be. Bir ne lan? Bir ne? Hayvan eti yiyen. Çok az arkadaşlar. Olabiliyoruz lan.
<laughs> Güzel. Oh. Abi çömleğe basacağına buraya bas. Çok ciddiyim bak. Hani o kadar diyorum. Çömleğe basacağına buraya bas abi. Oh. Canımı yerim. Bir tane daha basacağım. Babayı basarsın. Yeter, bokunu çıkarma diyor anasını satayım. Oyun bile. Şimdi abi kırk dokuz olmaz mı be? Olur mu lan? Bismillah. Oldu. <laughs> Tam ucunda kaldı bir de. Tam tam. Vallahi tam. Şimdi buradan da basalım. Mor iki yıldız. Şimdi bak o şu an on bir milyon yedi yüz oldu. Kaldı ki bak şimdi. Nerede? Dur. Kafam karıştı. Önceki şeyimize dönelim. Neydi la o? Nerede o? Ben yerlerini unutuyorum hep ya. Defans. Ulan dur. Yok. Bunu tak. Abi on iki milyona yapıştık. on iki milyona gidiyor. Aa bunu da takalım buraya mesela. Yok lan bunu tak. Bok gibi. Blok zaten bir bok vermiyor da. Bu da var ya, turuncu olsaydı şuradan da aldığımız set ikisi anasını belli. Turuncu diyorum. Şey mor. Efsane olurdu. Neyse. Yani şu an ilk başta başladığımızda on bir milyon dokuz yüz kırk yaptık. Ya bunları bassak zaten uçacak gidecek S G'miz. Ama ecele yok. Ecele yok. Burada var mı lan sembiyomuz? Saldırı nerede? Bu muydu? Saldırı bu. Zaten buna bir dört level yapmışım ben bunu. Saldırı abi, her şey saldırı saldırı. Savaş canavarı, bunu geliştireceğiz. Şimdi on bir milyon dokuz yüz kırk oldu S G'miz. Daha ne olsun lan? Şeyi Tanrıçayı mor iki yaptık. Şu an sunucuda yok muhtemelen bu Tanrıça mor iki yapan. Ee, başka basabileceğimiz bir şey. Başka size söyleyebileceğim bir şey o var mı? Şu an videonun konusu bitti. <laughs> Ekstra söyleyebileceğim unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Ama eğer böyle durumlarda ya bunu unutmuşsun, ya bunu da söylesene, Selçuk şu da vardı diyeceğiniz şeyleri yorumlarda belirtin. Biliyorsunuz ben yorumları kesinlikle okuyorum ve kesinlikle bir sonraki videoda veya bir storm varsa ondan sonraki videoda kesinlikle söylüyorum. O yüzden abi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, eğer hani cidden gerekli bir şeyse emin olun ben videosunu çekerim veya videoda söylerim. Bu kadar yeter ya. Daha bokunu çıkarmaya gerek yok. Buraya kadar izlediğiniz için ayrıca hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoları beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bu sonuna kadar izleyenler zaten ayrıca hani benim e, için çok çok önemli kişiler. Arkadaşlar, kardeşler, abiler. Hype puanlarınızı basmayı unutmayın. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Buraya kadar izleyen zaten abone, abone olmuştur. Söylememe bile gerek yok. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.